Büyük düşünmeye var mısın? Başarı için doğru adres. Tercihimiz standartları yüksek Şehit Erol Olçok İmam Hatip Ortaokulu. Biz İmam Hatipliyiz. Milletimizin, coğrafyamızın özenle yetiştirdiği güçlü geleceğiyiz. Kur'an ve imanla aydınlanmış gönüllerin inşası için yola çıktık. Biz iyinin sevdalılarıyız. Biz İmam Hatipliyiz. Öğrenmek ve öğretmek gayretindeyiz. Düşmanlık, kin, nefret bizde olmaz. Biz merhamet simgesi bir peygamberi örnek almışız. Biz insanlığa hizmet için, güzel bir gelecek için buradayız. Biz Mersin Şehit Erol Olçok İmam Hatip Ortaokulu öğrencileriyiz. Şehit Erol Olçok İmam Hatip Ortaokulu, halkımızın teveccühü ve kurucularımızın yoğun çabasıyla güzel işler başarmıştır. Mersin'in en iyi ve en başarılı okullarından biri olmaktan gururluyuz.
Arapça, Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed'in hayatı, temel dini bilgiler ve İngilizce derslerimiz mevcuttur.
Okulumuz yüksek eğitim kapasitesinin yanı sıra sosyal etkinlikler, projeler, akademik çalışmalarla da yüksek başarısını gözler önüne sermektedir. Okulumuz yöneticilerinin ve öğretmenlerinin ayda bir yaptığı toplantılarla öğrencilerinin ve velilerinin sorunlarına çözümler üreten bir okuldur.
Hızla gelişen ve büyüyen bir okula sahibiz.
Ayrıca okulumuz rehberlik hizmetlerinin yoğun bir şekilde verildiği bir okuldur. Kendi ayakları üzerinde durabilen öğrenciler yetiştirmek amacımızdır. Eğitim ve öğretim planlamalarımızı, etkinliklerimizi bu amaç doğrultusunda yapmaktayız. Vizyon ve misyonumuzu fazla mesailer harcayarak gerçekleştirmek bizim için zevktir.
on iki ve yirmi beş kişilik sınıflarımızla derslerimiz nezih bir ortamda yapılıyor.
Okulumuzda bilim fuarı, tiyatro etkinlikleri, proje yarışmaları, Kur'an-ı Kerim yarışmaları düzenlenmektedir. Bunların yanı sıra okulumuzda iki yabancı dil eğitimi verilmektedir.
İki yabancı dil eğitimimiz var ve oldukça çok iyiyiz.
Fen laboratuvarlarımızda, proje yarışmalarında gerek yurt çapında gerekse uluslararası düzeyde kayda değer bilimsel çalışmalar yapabilecek kapasitedeyiz. Rehberlik servisimizle okulumuzdaki her bir öğrencimizi daha iyi ve yakından tanıyarak onları kişilik özelliklerine göre yönlendirmekteyiz.
Hızla gelişen modern çağda özgün düşünen, farklılıkları hoş gören, çalışkan, dürüst, başarılı bireyler yetiştirmeyi ilke edinmiş okulumuz, bu yönüyle ailelerin ve öğrencilerin Kolaylıkla tercih edeceği bir okul.
Kız ve erkek öğrencilerimiz için hazırlamış olduğumuz iki farklı mescitle öğretmen ve öğrencilerimizin bir arada Kur'an-ı Kerim öğrenmelerini sağlıyoruz.
iki bin on altı on yedi eğitim öğretim yılında açılan okulumuz eğitim öğretim faaliyetlerine başarılı bir şekilde devam etmektedir. Güçlü eğitim kadromuz belirlenmiş hedefler doğrultusunda akademik başarının yanı sıra manevi değerlerine bağlı, topluma faydalı, düşünen, eleştiren, hitabeti kuvvetli, araştırmayı seven, sosyal yönü güçlü bireyler yetiştirmektedir.
Öğrencilerimizin çeşitli mesleki etkinliklerle tecrübe kazanmalarını hedefliyoruz. Okulumuzda yemekhanemiz mevcuttur. Aynı zamanda öğrencilerimizin sağlıklı beslenmesi için gereken çalışmalar yürütülmektedir. Basketbol, futbol, voleybol sahalarımızda yaptığımız faaliyetlerin yanı sıra masa tenisi ve satranç kurslarımızla öğrencilerimizin sportif yönlerini geliştiriyoruz. Gücünü öğrenci ve velilerimizin desteğinden alan okulumuz, toplumumuzun geleceği olan çocuklarımıza en yüksek standartlarda kaliteli eğitim vermektedir. Biz Şehit Erol Olçok İmam Hatip Ortaokulu yönetici ve öğretmenleri, milli ve manevi duygularımıza sahip çıkan, bilimsel bilginin kıymetini idrak eden, bilgiyi isteyen, vatanına, milletine en iyi hizmeti kendisine vazife kabul etmiş nesiller yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Kaliteli bir eğitim için, geleceğe güvenle atılacak bir adım için tercihiniz Şehit Erol Olçok İmam Hatip Ortaokulu olsun.
Okulumuz geleceğe hazır. Büyük düşünmeye var mısın?